Evet sevgili arkadaşlar, e, öncelikle Türkiye'nin güzide köyü olan Işıklar Mahallesi'nden sesleniyorum.
Hı.
Şimdi karşımızda çok kıymetli e, Hüseyin komşum var. Bize e, şu komşu, şu an biz ne yapıyoruz?
Şu an bekmezi kaynatıyoruz.
Bu pekmez mi?
Bekmez.
Bu şimdi pekmez hangi aşamalarda yapılır? Hangi süreçlerden geçer? Pekmez kısacası neyden yapılır?
Kısacası üzümden, üzüm, he, üzüm.
Üzümden mi yapılır? Üzüm, üzüm e, ne yapıyoruz üzümü mesela?
Mesela getiriyoruz, e, keseye koyuyoruz. He, olgunlaşıyor.
Olgunlaşıyor üzüm, tatlanıyor, şekerleniyor.
Evet, tatlanıyoruz. Evet.
Topluyoruz.
Topluyoruz. Ondan sonra getirip keseye koyuyoruz.
Evet.
E, motorun e, şeyinde, kasasında çiğniyoruz.
Evet, şurada çiğnedik şöyle, şurada.
<laughs> Evet.
Evet.
Ondan sonra çiğnedikten sonra kazana koyuyoruz.
Yani önce keseye koyuyoruz.
He, keseye koyuyoruz.
Kasaladığımız üzümleri şey keselere koyuyoruz.
Evet.
Böyle delikli oluyor. Onun suyunu eziyoruz böyle, e, çiğniyoruz aya, e, şeyle.
Evet. Evet. Hmm. Evet. Keseyle.
Keseyle, yani çizme giyiyoruz ayağımıza ya da ayak ayak yalın temiz bir şekilde.
Evet. Hmm.
Suyunu akıtıyoruz.
Evet.
Suyunu akıttıktan sonra
Suyunu akıttıktan sonra e, kazana koyuyoruz.
tamam.
Kaynatıyoruz. yedi sekiz saat
yedi sekiz saat akacak değil mi?
akacak.
Yani bu
Çok erilecek, ondan geri durulacak.
he, çökertilecek, kurutulacak.
Evet.
Bir de komşu bunun içine çamur mu kullanıyor, toprak mı bir şey kullanıyor mu?
He, toprak kullanıyor.
O niye kullanılıyor?
Toprak. Toprak çökmesi için, durulması için bekmez.
Ha, pekmez derse durulmaz mı?
Durulmaz.
Tadı da iyi olmaz o zaman.
He, tadı da iyi olmaz.
Ekşi mi olur?
Geç olur tabii canım.
Bir de bu aynı ekşinin yapımıyla aynı gibi sanki, ona da şey atıyor mu?
Onu atmıyor.
Atmıyor mu? Toprak atmıyor.
Atmıyor. Ona toprağa atılmıyor.
He. Bu bunun rengi e, şey olacak değil mi? Biraz daha koyulaşacak.
Evet tabii koyulacak, siyahlaşacak öyle.
Siyah.
Rengini alacak, bekmez suyuna geldi miydi çıkaracağız.
Ha, şu an evet kaynıyor şu an.
yedi sekiz saat en azından kaynayacak.
Aynen. Evet arkadaşlar, doğal bir ortam, doğal bir insan. Hüseyin komşumuz da bu işi piri zaten.
Evet.
Sağ olsun eşine, çoluğuna, çocuğuna da çok yardım eder. Çok değerli bir insan. Onun da inşallah bu mütevazi yaşantısından kesitler ikram ediyor size arkadaşlar. Şimdi üzümümüz kaynıyor.
Kaynıyor. Şu anda kaynıyor pekmezimiz.
Bir sekiz saat sonra inşallah pekmezimiz hazır olacak.
Pekmezimiz doğal.
Doğal değil mi? Odun da doğal. Şimdi ne odunu kullandık komşu biz burada?
Ya buna çam odunu, çam odunu, kayısı odunu, ondan sonra yük odunu.
Kayısı var herhalde. He. Yani biz arkadaşlar devletten satın alıyoruz daha doğrusu bunları.
Evet.
Yani e, doğal bir seleksiyon oluyor. Mesela bunun üzüm şeyini de e, Kesiyoruz değil mi? Şeyler mesela kömürlerini de böyle mantuzda kullanıyoruz yemek pişirmede.
E, mantıda kullanırız. Çay kaynatmak için, yemek kaynatmak için.
Evet.
Doğal.
Doğal değil mi? Her şey doğal.
Tabii tabii doğal. Her şey doğal.
Şöyle komşu bir çekelim. Böyle şu ateşin çıtırdısı, dumanı bile insana huzur veriyor komşu.
Evet. Evet.
Yani bu köy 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 hayatının güzelliklerini insanlar keşfetti ama daha yeni keşfetti.
Evet. He.
Yani bu insanlar şimdi geri dönüş geri dönüşü yeni yapmaya başladılar.
Evet, evet. Hmm.
Toprakların kıymetini yeni öğrenmeye başladılar komşu.
Evet, evet. E, şehirden köye dönmeye kızlar.
Aynen.
Hmm.
Şimdi şimdi o şehir ortamının boğuculuğundan, e, şeyliğinden insanlar artık kendi ana ata dönüşü yapmaya başladılar.
Hmm. Evet.
Bundan elli sene önce mesela sizin çocukluğunuz döneminde neydi değil mi? Katırlarla, eşeklerle e, gidiyordunuz, şey yapıyordunuz, bas.
Evet, evet. Tabii canım, o, yayla onun yöne gidiyorduk. E, yükü onun yöne getirdik. Çift onun yöne sürerdik.
Değil mi?
Öküzüne falan. Hı.
Ama birlik beraberlik vardı değil mi? Herkes bana sana demezdi.
Evet tabii canım, birlik ver bir evet.
Bir harman kalkacağında bir şey olacak.
Hı.
Eski bayramlardan ne kaldı komşu?
Eski bayramlardan bir şey kalmadı ki.
Önce bir şey ikram ettiğinde konu komşuyu çağırırdın, şey ederdin, bayramlaşırdın.
Öldü. Evet. Hı.
Ama şimdi hatır gönül kalmadı.
Tabii tabii. Hatır gönül kalmadı. Evet.
Biz biraz daha devam etsin. İlerleyen e, saatlerde tekrar videomuza devam edelim komşu. Var mı eklemek istediğin, gözümüzden kaçan eksiğimiz, kusurumuz, eklemek istediğin?
Vallahi eklemek istedim.
Seni a, nasip olursa binlerce insan dinleyecek ve bu bilginden istifade edecek.
Tamam. Dinlesin ya. Nesini yap?
Yeni öğrenmek isteyen insanlar olacak.
Evet.
Keşfetmek insan onlar olacak.
Hmm.
Onlara da bir demek istediğin bir şey var mı komşu?
Vallahi e, diyeceğim de yok.
Yani
Alı da yerde çekelim. <laughs>
komşu hızlı maşallah ya.
He?
Maşallah komşu hızlı.
Çok hızlı ya, ne bileyim.
Maşallah de adama nazar etme öyle.
Maşallah deri. Nazar değmesin inşallah.
Ha, şeydi, sünger makine.
Siz ne zaman kaynatacaksınız Ali dayı?
Vallahi bizde adam mı var da şey kaynatacak. İşine varız, o da hastalanmış şimdi.
Neyi var hayır olsun?
He?
Neyi var?
Ne bileyim, şimdi telefon ederler de başı dönedim.
Kulak taşı kaymıştır belki komşu. Şey Ali dayı.
Doktora edilecek adam aranıyor.
Kulak taşı.
Ha.
Sıcakladın ellem.
Ne dedi bu kiriyle pisiyle.
Hoş olsun be. Ya istediğin gibi yap. Çocukları da çekelim.
Olur.
O şimdinin götü dolu.
<laughs>
Kıpırdanamaz olmuş. Sol. Bir de üzüm şirelenmiyor. Burayı yapar.
Yok, bu kazana neden aktarıyorsunuz? Ben onu anlamadım. Şu.
Allah Allah durulacak burada.
He.
Yeniden ilerine boşaldılacak.
Çökertmeden kazanı alıyoruz. Durulacak.
Yani bu bu mecburi mi? Yani bu ya, bunun yapmanızın sebebi,
Tabii mezmur olma mı? Bekmez olur mu o zaman?
yani bu kazandan bu kazana aktarmazsak ol, bekmez olmaz mı?
Tabii olmaz. Topraktan ayrılacak.
Ha, topraktan ayrılacak.
Durulacak burada.
Durulduracak, rengi koyulaşacak.
Hmm.
Ondan sonra bekmez olup inecek.
İnşallah Ali İbrahim abi.
Bunu şey mi den be?
Çok zor ya. Şu emeği görüyor musun komşu?
Hmm, yemek.
Ama işte çiftçinin bir şeyini satıcı oldun muydu para etmez.
Hmm.
Öyle öyle.
O marketlerden o şeylerden alırlar, şey yaparlar.
Evet.
Nasıl biçtiği şey olduğu belli değil. Nasıl olduğu belli değil.
Evet.
Hangi katkı maddeyi kullandı kullanmadı bilmiyorum. Tabii ben şey için diyorum.
Evet. Güneş.
Devletin izin vermeden el altı yapanlar için diyorum.
E, güneşte de yapıyorlar pekmezi.
Güneşte nasıl oluyor?
Güneşte koyuveriyorlar öyle kollarmış.
Hmm.
Kaynatsın, kaynasın, koyulmasın.
Ee,
Evet. Çekip gel.
bu son aktarılımı değil mi gayrı bu?
Ben de suyu döndür oğlum.
He bu çökertme alınacak, çökertilecek suyu.
İpe. Suyu açayım da ben.
He.
Ondan sonra çökerttikten sonra kazana koyacağız.
Bundan, bun, son aşamaya geçiyoruz gayrı değil mi?
Kaynar. He, son aşamaya geçiyor. Ondan sonra kazana koyduk muydu?
Haydi iyi günler.
İyi günler abi.
Son aşama kaynayacak.
Tamam.